Selamlar dostlar, kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle o çok beklenen içerikle karşınızdayım. Bugün köy binası 9'da klan savaşı nasıl yapılır, klan savaşı için ordu işte ve bunun gibi birçok daha taktikle karşınızdayım. Köy binası olanlar, köy binası 9 olanlar beni çok iyi şekilde dinlesin. Ve bu göstereceğim ordularla kullanabilirsiniz. Videomuza geçelim. Evet dostlar, öncelikle klan kalemizde bir adet zehir büyüsü ve 5 adet atıcı var. 3 tane golemi önden bırakıyorsunuz. Arkalarından cadı, kral, kraliçe, atıcı. Burada amaç bu atıcıları içeri sokmak. Hemen duvar yıkıcıları gönderdi. Ve büyülerimize bir adet şifa büyüsü, bir adet öfke büyüsü, bir adet az zıplama büyüsü, pardon 2 adet zıplama büyüsü ve bir adet zehir. Atıcıları içeri sokarsanız %90, %100, yani neredeyse %100 fullersiniz köyü. Klan kalesine tadı çıktı. Evet, gördüğünüz gibi çok basit bir üçlülük yani. Ordumuzda savaşın sonunda yine hemen göstereceğim. SS alabilirsiniz. Yani çok zor ordular değil zaten. Kraliçe yürüyüşü falan da değil kesinlikle. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde fullleyebiliyorsunuz. 10 tane cadı, 3 adet golem, 4 duvar kırıcı, 2 de okçu. Büyüleri ve klan kalesini zaten gördünüz. Hemen ikinci saldırımıza geçelim. Evet dostlar, ikinci saldırıyla karşınızdayım. Bu sefer ordumuz bir tık daha farklı. 5 okçu, 5 duvar kırıcı, 17 balon, 4 büyücü, 1 ve yavru ejder, 2 adet minyon, 1 adet golem ve 2 adet tazı. Klan kalemizde yine 5 adet atıcı var. 1 adet zehir büyümüz var. Hemen şimdi yeni savaşımıza bakalım. Evet, amaç köşeleri temizleyip atıcı, kral, kraliçe ve golemi içeri sokmak olacaktır. Yani amaç aslında klan kalesini çıkartmak. Tamam bu. Çünkü balon tazı saldırısında klan kalesini çıkartmadan asla saldırı yapmayın. Çünkü balonlar direkt patlar. Evet, duvar kırıcı orayı açtı. Köşeleri temizledi. Arkasından atıcıları bırakacaktır. Evet, ortaya bir zıplama büyüsü. Yani şu an her şey yolunda. Golem içeride, kral içeride, kraliçe içeride ve atıcılarımız içeride. Klan kalesinden çıkan birlikleri de yok etti şu an. Şu an saldırıya başlayabilir aslında. Aynen. Bu arada balonları löpçük diye <laughs> ya bir anda böyle sıralı bir şekilde bırakmıyorsunuz. Tek tek, yani tek tek dediğim üçer üçer, dörder dörder köşelerden bırakıyorsunuz. Hızlandırma büyüsüyle destekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Yani amacımız klan kalesini çıkartıp biraz da hani işte X yaylarını yok etmek, gizli tesisatı olsun, bunları yok etmek amacımız. Evet, güzel bir üçlük geldi. Şöyle hızlandırayım. Evet, gayet güzel. Dilerseniz 3. saldırımıza geçelim. Evet dostlar, 3. saldırıyla karşınızdayım. Bu sefer ordumuz bir tık daha farklı. Bu sefer kraliçe yürüteceğiz. Ordumuz 2 adet okçu, 8 adet duvar yıkıcı, 14 balon, 4 şifacı, 8 adet minyon ve 2 adet tazı. Bu arada bu saldırıda şöyle bir dikkatinizi de çekeyim. Klan kalesi yok. Yani klan kaleniz yok ve rakipte klan kalesi var. Ve buna rağmen üçlük atıyorsunuz. Bu cidden çok önemli bir şey. Hele köy binası 9'da. Evet, videomuza geçelim. Okçu kraliçesini attı. Arkasından şifacıları bıraktı. Bir iki adet balon gönderiyor ki bazı okçuların canını azaltsın diye. Ama burada kraliçeyi çok çok iyi yürütmeniz lazım. Kraliçe yürüyüşlerinde yani. Evet, amaç zaten klan kalesini çıkartmaktı burada. Klan kalesi çıktı. Kraliçe şu an onunla uğraşıyor. Bu arada böyle saldırılarda zamanla çok iyi kullanmanız lazım. Çünkü patlayabiliyorsunuz. Evet, kral orayı darmadağın etti. Kraliçe oradaki X yayını da kesti. Yani dediğim gibi burada kraliçe çok büyük bir önem düşüyor. Yani kraliçeyi iyi yürütmeniz gerekiyor. Bakın daha ordu kullanmadan %40 aldı. Evet. Bir adet tazı arkasından balon. Yine bir adet tazı arkasından balonları teker teker bırakıyor. Yani ikişer üçer. Hız büyüleri de destekliyor. Evet, 2 adet hız büyüsü var. Hala kullanmadı. Evet, şu an bir tanesini kullandı. Yani cidden rakibin klan kalesi vardı. Sizin klan kaleniz yok. Ve bu halde yine fullüyorsunuz. Hem de çok rahat bir şekilde. Yani çok da zor değil aslında böyle saldırılar. Yani birkaç kere denediğiniz zaman siz de yapabilirsiniz. Hemen dördüncü saldırımıza geçelim. Evet dostlar, dördüncü saldırımızı klan savaşından örnek vermek istedim. Hem daha iyi anlamanız için. Zaten gördüğünüz gibi köyler max. Ordumuza hemen geçelim. 2 adet okçu, 12 adet büyücü, 1 adet Pekka, 17 tane domuz binicisi, 2 adet golem. Klan kalemimizde yine domuz binicisi var. Ve büyü olarak da klan kalemizde 1 adet zehir var. Kendi bastığımız büyülerden de 2 adet şifa büyüsü, 4 adet deprem ve 1 adet iskelet büyüsü var.
Çok beklenen saldırımıza geçmek istiyorum. Evet. Amaç burada köşeleri temizlemek. Gördüğünüz gibi 4 tane depremi güzel bir şekilde tam böyle hani bir yol açacak şekilde atmak. 2 adet golemimizi bıraktı. Pekka içeri girdi. Kral kraliçe içeri girdi. Amaç da buydu zaten. Klan kalesi çıktı. Okçu kraliçe rahat bir şekilde indirecektir ve yanındaki büyücüler de ona destek oluyor şu an çok güzel bir şekilde. Evet, Klan Kalesi indiğine göre soldan binicileri ikili bir şekilde bıraktı. Burada şifa büyülerimizi kullanıyoruz. Yani cidden çok güzel saldırılar, hani siz de nasıl yaparım ederim gibi düşünmeyin. Yani 7-8 kere yaptığınız zaman eliniz tam olarak alışır. Çünkü çok zor ordular değil, yani herkes yapabilir bunları. Evet, yine güzel bir üçlük. Şöyle 4x yapayım. Evet dostlar, hemen son saldırımıza yani 5. saldırımıza geçelim. Evet dostlar, son saldırımız yani 5. saldırımızla karşınızdayım. Orada yine bir değişiklik var. 4 okçu, 3 goblin, 11 duvar yıkıcı, 13 balon, 3 adet büyücü, 4 adet şifacı, 1 yavru ejder, 9 minyon ve 1 adet tazımız bulunmakta. Büyülerimizde 3 adet öfke büyüsü, 1 adet hız büyüsü, 2 adet iskelet büyüsü. Hemen saldırımıza geçelim. Bu arada şunu hatırlatayım. Köy binası 9'da tazı balon saldırısı yaparken kesinlikle ama kesinlikle klan kalesi ve kraliçeyi kesinlikle indirmeniz gerekiyor. Çünkü bunlardan herhangi bir tanesini bile eğer hani saf dışı bırakmazsanız inanın bana fullleme olasılığınız çok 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 düşük. Yani imkansız değil ama çok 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 düşük. Yani aman dikkat. Kraliçe ve klan kalesine aman dikkat. Evet, amaç burada kraliçeyi içeri sokmak. Burada zaten kral kralı yok etmiş. Çok istediği gibi gitmiş savaş cidden. Evet, şu an kraliçeyle karşılaştılar. Rakip kraliçe çok rahat bir şekilde alt etti. Bir adet domuz binicisi gönderdik klan kalesini çıkartmak için. Ve şu an klan kalesinde etkisiz hale getiriyor gördüğünüz gibi.
Evet, daha saldırı başlamadan %40 aldı. Cidden çok güzel saldırılar. Eminim siz de yapabilirsiniz ama. Yani çok zor değil çünkü. Oradaki hava savunmasını erken bir şekilde indirmek için hemen kraliçenin özelliğine bastı. Ve bir adet tazı arkasından balonlar. Yine 3 adet balon. 3'er 3'er 4'er 4'er bıraktı. Öfke hız büyüyle destekleyecektir. Yine klan kalemize tazı arkalarından balonu bıraktı. İlk tazımız patladı ama hiçbir sıkıntı yok. Evet, gördüğünüz gibi daha 2 adet öfke büyüsü, 1 adet hız büyüsü ve 2 adet iskelet büyümüz duruyor. Yani şu ana kadar neredeyse büyü kullanmadık diyeyim. Yani cidden çok güzel, çok sağlam saldırılar. Size de tavsiye ediyorum. Hani şuna bak, büyüler olduğu gibi duruyor gördüğünüz gibi sizin de. Yani bu saldırılara alışırsanız cidden işiniz çok kolay. Evet, büyülerin yarısı duruyor şaka gibi. Yine güzel bir üçlük. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Köyün Ağustos 9 saldırı taktikleri olsun. İstediğiniz içerikleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videolara kadar hoşça kalın. Bay bay.
Hoes, I don't fuck with them hoes, I don't fuck with them hoes.